Oğlum, Ziya amcanlar vardı ya, babanın köylüsü hani. Benzinlikleri vardı. Onun kızı da bu okulda okuyormuş. Niye gidip bir tanışmadın be oğlum? İkiniz de gurbet ellerdesiniz. Ha, yoldaş olurdunuz birbirinize. Ha, fena mı?
Anne, niyetini anlamadım mı sanıyorsun?
Ay, üstüme iyilik sağlık. Ay oğlum ben senin iyiliğin için söylüyorum. Hem ne var yani? Bir yavuklun olacaksa bizim oralardan olsun. Tanıdığımız, bildiğimiz birileri olsun.
Anne yeter. Ben gidiyorum.
Nereye oğlum?
Huzur bulduğum yere.
Ha, nereymiş orası?
Eylül'le mutlu olduğumuz yer. Evim. Evimiz.
Olamaz. Her şey yalan olamaz.
Keşke eskisi gibi evimize gelmiş olsan. Keşke içeri girdiğimde seni karşımda bulabilsem.
Eskisi gibi şu kapıdan girsen yine. Sıkı sıkı sarılıp tüm dertlerimi unutabilsem.
Sen gözlerime baksan, gülüşünde kaybolsam.
Başımı göğsüne yaslasam. Sadece ikimiz olsak.
Her şeyi unutsak. Ama imkansız. Seni kaybettim.
Her şey bitti. Ben seni kaybettim.
Sen merak etme Adnan Bey. Eylül'le hemen evleneceğim. Yağız bir daha Eylül'le bir araya gelemeyecek. Sana söz veriyorum. Eylül benim karım olacak.